Kahrolsun ABD emperyalizmi! Kahrolsun ABD emperyalizmi!
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Biji Bıratiya gelan!
Biji Bıratiya gelan! Biji Bıratiya gelan!
Tamam.
Aynı şey deyip duruyor. Tekrar tekrar. Bence biliyor.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Bizi Bıratiya gelan!
Biji Bıratiya gelan! Biji Bıratiya gelan!
Tezkereye hayır! Yaşasın halkların kardeşliği!
Tezkereye
Yaşasın halkların kardeşliği. Tezkereye hayır. Yaşasın halkların kardeşliği.
Ben de nasıl döneyim? Ben seni akşam
Halklar kazanacak. Irak'a gitme, kardeş kanı dökme.
Irak'a gitme, kardeş kanı dökme. Irak'a gitme, kardeş kanı dökme. Kahrolsun ABD emperyalizmi! Kahrolsun ABD emperyalizmi!
ODTÜ haykır savaşa hayır.
ODTÜ haykır savaşa hayır. ODTÜ haykır savaşa hayır. Irak'a gitme, kardeş kanı dökme. Irak'a gitme, kardeş kanı dökme.
Yaşasın halkların kardeşliği. Bijî Biratiya gelan.
Bijî Biratiya gelan. Bijî Biratiya gelan. Hayır! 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 Hayır!
Kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Ve sosyalizm!
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın halkların kardeşliği! Tezkereye hayır! Yaşasın halkların kardeşliği!
Sadece burada kesin.
Halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Halkların kardeşliği!
ODTÜ haykır savaşa hayır!
ODTÜ haykır savaşa hayır! ODTÜ haykır savaşa hayır!
Konusu en son beni salan bir konu.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Bijî Biratiya gelan!
Biratîya gelan! Bijî biratîya gelan!
Tezkereye karşı bir basın açıklaması yapacağız. Hepinizi eylemimize davet ediyoruz.
Kardeşliği! Hayır, susma, haykır, savaşa hayır! Irak'a gitme, kardeş kanı dökme. Irak'a gitme, kardeş kanı dökme. Gitme, kardeş kanı dökme.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Irak'a gitme, kardeş kanı dökme!
Irak'a gitme, kardeş kanı dökme. Irak'a gitme, kardeş kanı dökme.
Arkadaşlar, bugün buraya devletin Kürt halkına yönelik yükselttiği şovenizme hayır demek için geldik. Dün ABD istedi diye Lübnan'a, Afganistan'a asker yollayanlar bugün anti-emperyalizm diye yutturarak bizleri kardeş bir halka düşman etmeye çalışıyorlar. Bizler bu yalanlara kanmadık, kanmayacağız. Kardeş Kürt halkına kurşun sıkmayacağız.
Kürt sorunu bir inkar ve imha sorunudur. Çözüm askeri değil, siyasi olmalıdır. Dün de haykırdığımız gibi bugün yineliyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!